Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumu aktif ederseniz de bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, dünkü videomu seyredenler teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için. Gerçekten dün biz ucuz atlattık. Ben böyle artık o an dedim ki yani hani kalbim buradan çıkacak. Kalbimi tam burada hissettim. O derece korktum, o derece böyle telaş yaptım, heyecan yaptım. Ama ucuz atlattık. Konuyu burada anlatmayacağım. Seyretmeyenler seyretsinler videomu. Beğeni de atarlar belki bu arada. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Ee, bugün dün hava öyle bir güzeldi. Aslında yağmurlu dediler ama böyle çok güzel bir hava vardı dün. Biz böyle balığına gittik. Balığına derken balık tutmaya falan değil öyle. Balığına gittik yani. Balığına gittik ama nasıl da güzeldi hava. Gerçekten çok güzeldi. Gerçekten güzeldi. Eğlendik. Ben evden bir şeyler almıştım, bir şeyler götürmüştüm. Onları yaptık, yedik, içtik, eğlendik, eve geldik. Biraz yorgunluk var mı? Var haliyle. Eğlenmeye gidiyorsun ama biraz yorulup geliyorsunuz. Temiz hava da çarpıyor yani. Gelirken ben böyle hafif uyukladım bile yani. Bugün hava nasıl? Yemin ediyorum biraz önce var ya yağmur yağıyordu. Gerçek söylüyorum, yağmur yağıyor, şimdi güneş açtı. Var mı böyle bir şey? Ya şaka gibi, gerçek söylüyorum, şaka gibi. Şimdi güneş açtı. Biraz önce yağmur yağıyordu. Şimdi güneş açtı. Görüyorsunuz ıslak yerler zaten. Yağmur yağıyordu, güneş açtı. Artık böyle inanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil yani. Şimdi bugün ne yapacağım bugün? Bugün, bugün, bugün. Bugün ne yapacağım? Mutfağa gel, yemek yapacağım falan diye düşünmeyin. Yemek yapmayacağım. Maviş'le tanıştıracağım sizi bugün. Benim oğlum. Benim oğlum ya bayağıdır bizde. Bayağıdır bizde. Çok böyle sakin bir kuş aslında. Hani arkadan hep sesini duyuyorsunuz ya böyle cıkır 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 diye. Aslında öyle yaramaz bir kuş değil benim oğlum. Tamam, ısırabilir yani, kuş kuştur bu, ısırır. Aa, no. Böyle bir kafesi var. Kafesin de askısı var aslında. Askıdaydı ama ben onu çıkarttım. Çünkü salonda köşeye koymak istedim. Bunu da ben diktim ona. Hani uçuştukça tozlar falan gelmesin diye. Bugün onun kafesini bir temizleyeceğim. Ah, ısırıyor. Isırıyor. Normalde televizyon seyrederken falan omzumuzda oturuyor. Hani bir şeyi yok ama böyle olduğu zaman bir, bir kızıyor. Yanına eş almıştım ben. Maviş'in eşi almıştım. Karıyı da öldürdü. <laughs> Ne yaptın lan? He? Çakal seni. Bak ya. Ama çok güzel. Allah'ım öyle bir yaratıyor ki. Desenleri çizemezsiniz. Elinizle isteseniz çizemezsiniz. O derece. O derecede ısırıyor şu an beni.
Ben kafesini temizleyeceğim. Örtüsünü bir çırpayım, kafesini temizleyeyim. Benim Maviş'le e, Çakır kedim ya yan yana büyüdüler zaten. Artı şeyle Çakır'la Tarçın da yan yana büyüdü. Arabada falan ben hep onlarla birlikte geziyordum. Hatta böyle küçük videolar var, böyle araya falan koyabilirsem onlardan koyarım, görürsünüz. Yani bana her zaman diyorlar, aa işte hayvanlar evin her köşesinde gezmeli falan filan. Hayır efendim, hayvanlar evin her köşesinde gezemez. Çünkü bu hayvanlar için de tehlikeli yani. Evin her köşesinde ilaç koyuyorsunuz ya da işte fare zehri koyuyorsunuz, bir şey koyuyorsunuz. Yani evin her köşesinde nasıl bebeklerinizi evin her köşesi için salamazsınız? Yani hayvanlarınızı da salamazsınız evin her köşesi için. Herkesin evde yeri bellidir. Onun da bir e, yani bir şey olmalı, disiplini olmalı. Nasıl çocuklarınıza disiplin veriyorsunuz? Hayvanlarınıza da bir disiplin vermeniz gerekiyor. Ben ben öyle düşünüyorum. Herkesin düşüncesi kendine. Yani ben öyle düşünüyorum. Benim tarçınım mesela öldürseniz benim yatağıma çıkmaz. Üst kata çıkmaz. Hani tarçının yeri bellidir. Tarçın orada oturur. Hani büyütürken verdiğiniz disiplinle gidiyor zaten. Köpekler de öyle. Çocuklar da öyle. Yani hani nasıl bir disiplin veriyorsanız öyle devam ediyor. Bilmiyorum. Yani Maviş'in disiplini de zaten kafeste duruyor. Kapısını açarız, geziyor, geri kafesine giriyor. Hani ama tarçın bağlı olmalı, inci bağlı olmalı. Hani bunu çıkartırken de hani güvenli biçimde çıkartmam gerekiyor. Tarçınla inciyi nasıl güvenli biçimde dışarı çıkarıyorum? Bahçenin kapısını kilitliyorum, hani öyle koyuyorum falan. Yani her şeyi düşünerek yapmamız gerekiyor. Bir çocuk büyütürmüş gibi bakıyorum ben onlara. Herkes biliyor. Ya ben onlara zarar görmesini istemem. Tamam, dolaşsınlar gezsinler, ev onlardan kıymetli değil. Ya süpürgemi de almışım ben. Tozsa da hani tüy dökse de hani şey süpürgem süpürüyor. Ama onlar için, onların sağlığı için ben bebek gibi her zaman onları gözümün önünde görmem gerekiyor. Tarçın da her zaman göz temasında olması gerekiyor benimle. Tarçın çünkü bensiz duramıyor. Onunki nasıl bir şey? Çünkü annesinden kopup bana geldi. Hani beni annesi gibi görüyor. Şimdi İnci'ninki de öyle. Anneden koptu bana geldi. Beni anne gibi görüyor. Ama Biricik daha bir değişik olacak. Biricik çünkü benim elime doğdu. Hani elime doğduğu için ben onun direkt annesi gibiyim zaten ona şu an herhalde. Ama tek şeyimiz İnci ile Tarçın'ın annesi olmadığı için bana daha da düşkünlerdi. E şimdi Biricik'in annesi yanında olduğu için, hani bir anne şeyi olduğu için Biricik biraz daha bana düşkün olmayabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. İlerleyen zamanlar ne gösterecek onu da bilmiyorum. Bu arada tırnaklarıma bir oje sürmek istiyorum bugün. Bir manikür pedikür yapmak istiyorum. Uzun zamandır tırnak yaptırmaya gitmiyorum. Buradan tekrar sesleniyorum Selvi Hanım'a. Selvi Hanım tırnaklarımı beğenmediği için tırnak yaptırmaya gitmedim. <laughs> Bir de bahçe işiyle çok uğraştığım için bu bahçe işlerim bitsin de hani tırnaklarımı öyle yaptırayım falan diye düşünürken bitmiyor ki. Çünkü yağmur bitmiyor. Yağmur bitmeyince de ne oluyor? Ben bahçeye çıkıp da bahçe işimi bile bitiremiyorum. Daha soğanlarımı ekemedim. O gün ekmeğe niyetlendim. Bir çıktım yağmur çatır çatır yağmur yağıyor. Geçen yağmurun altında bel yaptım. Yani yağmurun altında şey yapıyordum. Belliyordum toprakları. Bilmiyorum. Bugün eğer yağmur izin verirse o soğanları da ekerim. Bugün de böyle bir, böyle bir relax mod var bende. Hiçbir şey yapasım yok falan.
Her gün her gün iş mi yapacağız? Boş ver bugün de yapmayalım be falan. Hadi alalım gri pijamaları çekelim, kumandayı alalım, televizyonun karşısına oturalım. Cem Yılmaz'ın bomba attığı kadınlardan olalım. Yok yok öyle olmayın. İşinizi gücünüzü yapın. Ben mavişimi bir temizleyeyim, ondan sonra hemen geliyorum. Evet, şimdi çekeceğim. Şimdi, şimdi göreceksiniz şu hale bak. Bu yatağın içi dışına çıkmış, oyuncaklar bir yerde. Ne yaptın sen? Sen mi yaptın, İnci mi yaptı? İnci böyle bir şey yapmaz ama senin de gücün de yetmez. İnci neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Kızım. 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 Gel. <laughs> Büyücük ya, büyücük ya. Hı. Evet, İnci ile Tarçın biraz oynasınlar diye saldım ama İnci Hanım gene gitmiş. Nedense gidiyor o ağaçların dibinde bir yatıyor, oturuyor, bir keyif yapıyor orada. Tarçın Bey. Neredesin Tarçın? Göreceğim, gel. Tarçın. Tarçın. Pişt. Aranıyor. Zibidi. İnci. Niye oraya girdin kızım gene ya? Burada çiçeklerim çok güzel açıyor. Evet, bunu bunu gerçekten çoğaltmak istiyorum. Bu çiçeği çok seviyorum. Kaliteli açıyor, kaliteli. İnci geldi yerine koymam için bekliyor ama bak bak bak. Öbürü bekleyemiyor. Bak. Bak. İnci bu ne yapıyor İnci? Ne yapıyor bu kızım? He? Bir rahat vermiyor mu sana kızım? He? Bir huzur vermiyor mu sana? Ay Allah'ım. Benim kızıma ne yapıyor bu? Kiss yap anne. Good girl. Good girl. Otur koyacağım hadi. Sit. Yerine koyayım. Tarçın Bey. Tarçın Bey. Ha? <laughs> Oturuşa bak ya. Adam mısın? Geç yerine. Hayır, hemen yalışma. Hemen yalışma. Otur tam yap. Hemen yalışma. Ben konuştum diye. Hayır. Sen adam gibi oturan adam mı oldun sen benim başıma? He? Boğuşmak için deliriyor şu an. He? Adam mı oldun sen benim başıma? Hı?
İnci. Good girl. Koyacağım şimdi. Oturdun koyacağım, bekle. Evet, sigara böreklerim pişiyor. Az buçuk tipleri bozuk. Çünkü yufkam çok kötü çıkmıştı. Ben de sarıp onu öyle hemen buzluğa attıydım. Pişiririm böyle. Çocuklar evdeyken falan diye. Pişirivereyim de yesinler. Hallettin mi bahçeyi? Oğuzhan Efendi. O yüzden Ozi de ön bahçeyi toparladı. Biraz sonra arka bahçeye sokarım ben onu. <laughs> Evet. Döküle saçıla kızardı mı kızardı. Sonuçta parçalanmıştı yufkalar. Atmaktansa böyle değerlendirmiş oldum. Tarçın'ın kaykayını buraya mı koydun? Tarçın Bey'in kaykayı. İnşallah üstüne bindirip gezdireceğiz bir ara. Ama Tarçın Bey nerede? Tarçın Bey de burada. Tabii bizim kurutma makinesi de bitti. Oradan ötüyor. Bizde çamaşır kurutma hiç durmuyor yani. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Hayır. Otur. Down yap oraya. Down. Down Tarçın. Down. Yes. Bir good boy. Ortada süpürge geziyordu. Onun için Tarçın Bey biraz ürktü. Ürkünce dedim hadi bir koyayım. Nasıl olsa buradayım. İnciye de yanaşamıyor şimdi. Ben buradayım çünkü. Yanaşma bence de. Bizim minnak diyeceğim ama, bizim biriciğimiz diyeceğim ama artık o bir abla. Büyüdü. Abla oldu. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Bak Biricik oraya gene çiş yapmış küçücük. Gördün mü? Sen ne istiyorsun? Seni çıkartayım, onları da bir değiştireyim. Biricik Hanım uyanmadan. Good girl, good girl, good girl. Bir taşla iki kuş oluyor bu. Bak bak bak. Tipe bak sen kuş. Ya, ya ben seni yerim ya. He, bu da hemen yayılır, hemen hemen. Hemen hemen. Sen de meme mi arıyorsun hemen? Hemen meme mi arıyorsun? Bir dur ya. Bir sevelim ya. Bir sevelim. Bir sevelim. Bir sevelim. Hı. Hı. Good girl. O da anneyi yalıyor. Good girl. Good girl. Çok mu seviyorsun sen beni ya? Sen beni çok mu seviyorsun ya? Tarçın. Ya Tarçın. He oğlum. He oğlum. Papyonu düzeltelim oğlumu. He, he oğlum. He. Çıkartayım mı seni azıcık dışarı? Çıkak mı dışarı? Gel.
İnci sen değil. Sen değil. Önce Tarçın. Şimdi paspas yapmaya ayarladım. Hem süpürecek hem paspas yapacak ama bilmiyorum, şu an paspaslarını yıkıyor. Temizdi paspas. Süpürmen temizdi oğlum. Hadi bakalım, çıkışını merak ediyorum. Ne kadar temizledin, ne kadar temizledin, temiz olan paspası ne kadar temizledin. Çıkıyor. Şuradan hem süpürüyor, buradan hem siliyor. Gidiyor. Harbi siliyor ya. Aferin. Evet, görebiliyorum ben burada nasıl sildiğini. Şöyle yani görünüyor yani. Bizim evde bayağı bir uzun ya. Ayşe olsa gitti. <laughs> Yine mutfakta. Yine mutfakta. Bak konuşmamak için önüme kutuyu atıyor. Ne yapıyorsun diye sormayayım diye değil mi Eyşo? He? Çok fenasın ya. Bundan yapıyor. Paketli açtı şöyle bubble'larını, şu bubble'larını içine koydu. Ne koyuyor şimdi?
Su.
Kaç? Ne kadarlık su?
yirmi mililitre.
yirmi mililitre. <laughs> Aferin. Güzel sarmaşıklarımı buna ektiydim. Ben bu, bu arada bunu söyleyeyim. Sarmaşıklarımı ektiydim. Bu güzel tuttu çıkıyor da. Şu birazcık artık şu yaprağı alsam mı ki buradan? Diğerleri daha güçlü çıksın diye. Çünkü hem çirkin görünüyor. Koparabilirsem. Koparttım valla. Bardaklarım. Böyle büyük fincanlarım vardı. Bunlar mutfakta kullanılıyor aslında. Çiçek falan ekebiliyorsunuz. Ben plastik bardağı ektim. Bunun içine oturtturdum. Bunu da aynı biçimde. Eşya Sultan devam ediyor. Bunu geri kaldıralım o zaman. Sonra ne yapacaksın Eşo? Hı? Ne yapacaksın?
Evet.
Süt mü koyacaksın?
Toz.
Toz. Aa, tozu da var. O otuz saniye oldu herhalde.
seksen mililitre.
Ha, on iki de oldu. Onu da alalım. Ona koyup karıştıracaksın mı?
Hı.
Karıştırıcı lazım mı? Teli.
Hı.
Ha, buz alması gerekiyor. Değişik ya. Hı. Ben de Eşo'nun arkasına geliyorum nasıl yapıyor. Göreyim de bir dahakine ben belki kendime yaparım Eşo. Buzla karıştırıyorsun onu.
Ya.
Ya. Hmm. Karıştırma karıştırma da çok güzel. Böyle uzun bir şeyleri karıştırırken kullanıyor. Çok fena. Benden fena. Hareketlere, havalara bak, hareketlere bak Eşo. Ha? Pek havalısın Eşo.
Şeker falan bir şey atmıyor zaten. Karamel miydi o acaba?
Milk.
Yok, o içindeki vardı ya babasların yanındaki karamel miydi ki?
Mm.
O tozu neydi?
Milk.
Milk. Ha, milk, süt. Çok güzel görünüyor. Oldu mu o şimdi?
Yeah.
Ay.
There you go, Ozzy.
Aha, Ozi'ninki hazır. Ozi. Şanslısın. Hadi bakalım. Ozi'nin de keyif keyif yani. Ha. Oh. Oh. Yüzünü kapatma, çekmedim. Yatıyorsun diye çekmiyorum. <laughs> Uzandı koltuğa, televizyon seyrediyordu. Paşam benim. Ön bahçeyi falan halletti geldi. Kendininkini de yap. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Evet, fazla salatalıklarım vardı. O gün fazla almışım salatalığı. Onları da rendeledim. Ne yapacağım? Şimdi poşetleyeceğim ve buzdolabına atacağım. Cacık istediğimiz zaman da çıkaracağım. Biraz bekleyince yoğurdunu koyuyorsunuz. Mis gibi, buz gibi bir cacık oluyor. Evet, Tarçın Bey için ve İnci Hanım için tavuk ciğeri. Nasıl anladı? Nasıl bekliyor bak. Nasıl bekliyor? Bak nasıl bekliyor benim oğlum. He? Yiyecek mi mama? Yiyecek mi mama? Hı? Hemen ekmekleri, kepek ekmek kullanacağım. Kare kare doğrayayım. İnci sen niye yemiyorsun İnci? <laughs> Sen niye yemiyorsun İnci? Yesene kızım hadi. Mamanı ye hadi. Gugül. Yollayacağım dışarı, yollayacağım. Mamanı ye hadi. Hadi mamanı ye. Bak bana öyle. Ben öyle yapıyorum, o da bana yapıyor. İnci, iyi misin kuzu? İnci biraz rahatsız. Bak öbürü ne yapıyor? Bak o da gelmek istiyor ya. Yiyecek mi sen de? Bakar mısın ya? Olcan. Yemeği oradan bak ne yapıyor bak. O da inmeye çalışıyor. Ye oğlum mamanı hadi. Ye mamanı. Yollayacağım dışarı mamanı, ye öyle yollayacağım. Ye mamanı hadi. Bak bak tırmanmaya çalışıyor. Aa düştü. <laughs> Gel hadi. Gel hadi. Bilmiyorum. Tarçın rahatsız etme.
Çubuk krakeri ısırmaya çalışıyor mesela. Yiyecek mi? Tabak kadar boyun var zaten. Ne kızım? Tabak kadar boyun var. Tabak kadar boyun var. Yiyecek mi? İnci, İnci daha bile benim elimi yalıyor ya. Kızım, good girl. Kucağıma mı geleceksin? Heh, good girl. Good girl. İnci biraz halsiz, biraz rahatsız o yüzden. Bak yalıyor, yalıyor. Allah seni yalıyor. Kemal Sunal gibi tabağın dışını yalıyor ama. <laughs> Yal tabağı yalıyor. <laughs> Tabağı yalıyor.
Y- yiyor mu? Vallahi.
Ha, baksana. Annesi yiyor ya, hani görsün hani böyle yemek nasıl yeniyor öğrensin diye koydum ama tabağı yalıyor. Ne oldu? Burnuna mı kaçtı? İnci'nin yatağı vardı kurutmada. Olcan bir getirir misin oğlum? Kurumuş mu?
Ye.
Hah. Onun minderlerini bir düzelteyim. Kurutmadan sonra böyle bir şey şaftı kayıyor baksana. Ne hale geliyor? Şurası kabarmış. Şöyle düzeltmem lazım oldu. İyice elyafları yayacağım. Ama tertemiz oldu yani. Hem yıkayınca hem... Bak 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 yalıyor hala. Kaçırmayayım da bir de yermer. Ama bak Olcan Olcan. Olcan.
Yemeye mi çalışıyor?
<laughs> Yemeye çalışıyor. <laughs> Yiyemezsin daha, yiyemezsin. Hayır. Ozi sen bunu al. Bir de kaçırırım maçırırım gözümden de. Heh. Harbi yemeye çalışıyor ya. Evet böyle düz oldu. İyi oldu. Bu tarafını mı koyayım, bu tarafını, şu taraf biraz daha yumuşak. Şöyle koyayım. İnci Hanım'ın yatağı. Gerçi mengini de yıkadık. Kuruttuk koyduk. Rengi mengi kendine geldi gene. Yarını halleder. İyi ki kurutmamız var ya. İyi ki kurutma var. Yıkayıp hemen kurutmaya. Yıkayıp hemen kurutmaya. Değil mi İnci? Nasıl yedi ama maşallah kızıma. Süt olsun yavrum. Ha. Hadi gezmeye götüreceğim seni. Aferin. <laughs>
Ha.
Ne güzel oynatıyordun. Bak bak bak. Bak.
Bugün de biriciğimizle kapanış yapalım. Teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyoruz.